Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün GameLoop'ta kimsenin daha önce yapmadığı, YouTube üzerinde bulamayacağınız bir video ile size karşınızdayım. En iyi joystick ayarı. Bunu bu arada aratırsanız hiçbir yerde bulamazsınız. Ben aradım, uğraştım yani. Bir iki günüm gitti. Ve yaptım. Şu an şöyle göstereyim. Emülatör üzerinden oynuyorum. Ve joystick'im bu şekilde arkadaşlar. Bunu yapması normalde olmuyor yani. Mobil emülatörlerde olmuyor bu. Ben bunu uğraştım, buldum, yaptım yani. Hiçbir şekilde tuş atamalarında hiçbir şekilde sıkıntı olmuyor. Nasıl diyeyim size, karakterinizi daha hızlandırabiliyorsunuz. Daha pratik bir şekilde karakteriniz sağa sola hareketler yapabiliyor. Daha akıcı oluyor karakteriniz, öyle söyleyeyim size. Yapmak isteyen olursa diye. Ben bulamadım çünkü böyle bir video. Arayanlar vardır diye böyle bir video çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Umarım işinize yarar. İşinize yararsa bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Tabi içeriğimi beğenirseniz abone olmayı da unutmayın. Daha güzel içerikler üretirim sizler için. Şöyle hemen göstereyim, şöyle kontrolleri bir kez daha göstereyim. Joystick iç tarafta, hızlı koşma taraf şeyi. Normalde mobilde herkesin yaptığı asla vurulmayan joystick. Bunu biz emülatörde yaptık. Bir ambar atalım. Size de orada daha detaylı bir şekilde göstereyim. Umarım beğenirsiniz. Sesimizi biraz kısalım, oyun sesini. Şöyle oyun sesi az gelebilir. Bayağı bir kısacağım çünkü. Demin o yüzden videom boşa gitti. Çektim bir tane, boşa gitti. Karşı rakip sağlam. Bizim oyun başladı mı? Başlamış. Geç attı biz oyunu. Adam yemedi. Yedi ölmedi diyeyim. Şimdi öldüm bebeğim. Şöyle biraz şöyle havadan bakayım ki size. Karakteri biraz havadan tutayım. Karakterin sağ sol yapışını. Yani bayağı fark ediyor arkadaşlar oyunu. Normal joystick oynayanlar zaten buna bayılacağını. Vur la şunu. Ha kanka aynen. Yat oraya kahve.
The red team is in the lead.
Bomba attı. Ya adamlar yok ediyor, dur. Neyse, zaten amacım size göstermek. Bunu şimdi nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Mobil üzerinden yapıyoruz. Ya bir salın ya. SKS'ne sokayım seni. Taarruza mı geçeyim illa? Yesene yavşak. Taarruza geçeyim de dur. Buraları kesme ihtimalim var. Siz görmeyebilirsiniz. Hızlı geçerim buraları. Ben şu maçı bitireyim. Hassasiyet biraz düşük. O yüzden hareket ettiremedim. Hemen maçı bitirmemiz lazım. Bitirin amına. Ama şuradan şöyle bir duvar kullanarak kayma hareketi yapalım dedik. Şu bu. Kanka çık bana oradan. Buradan mı çıktın? Kilimi çaldırtmam. Ya hassasiyet biraz düşük o yüzden. Yine bahane değil kesinlikle. Sesim az geliyorsa kusura bakmayın.
The blue team doesn't have a lot of time left. Reloading!
Dönemedim ya, yavşağa bak. Bir tava çekiyor. VS gelse amına koy. Önümde mermi sıkamaz. Salın da bir oynayak. Neyse, bitti maç. Hemen yapılışına geçelim. Şu an mobilden giriş yapacağım. Orada ses biraz cızırtılı olabilir. Kusura bakmayın orada. İlk önce buradan çıkış yapıyoruz oyunumuzdan. Kendi telefonunuz ve herhangi birinin telefonu da olabilir. Oyunumuza giriş yapacağız oradan. Arkadaşlar bu şekilde buradan çıkış yaptıktan sonra mobilden giriş yapıyoruz. Ben orasını çektim. Mobilde görüşmek üzere.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi mobile geçiş yaptım. Herhangi birinin telefonu da olabilir, kendi telefonunuz da olabilir. Giriş yaptıktan sonra kontrollere giriş yapıyoruz. Burası bu şekilde. Burayı hiçbir şekilde sıfırlayın önce. Sıfırladıktan sonra hiçbir şeyi kurcalamıyorsunuz. Sadece bizim işimiz joystick'le. Joystick'le. Şimdi yapıyoruz. Şu sağ solları ayırabilirsiniz elinizin altında durmaması için. Onları emülatörden düzeltirsiniz. Şimdi geçelim yapılışına. Sizlere göstereyim. Yapmayı bilenler zaten çok kolay bir şekilde yapabilir.
Şimdi yapıyoruz. Çok uğraştım nasıl yapılacağını bulmak için. Sonradan aklıma bu geldi. Ve şu an joystick içi tarafta. Oraya koyuyoruz. Bunu kaydediyoruz. Kaydettikten sonra bunun planını kopyala diyoruz arkadaşlar. Bu kodu kopyalıyoruz. Bu kodu alıyoruz ya. Dur şöyle yapalım. Bunun ekran görüntüsünü alıyoruz arkadaşlar. Ekran görüntüsünü aldıktan sonra kopyalayalım ben yine de. Bu kaydettik, tamam. Bundan çıkış yapabiliriz artık. Buradan çıkış yapalım. Çıkış yaptıktan sonra emülatöre geri giriş yapıyoruz. Oradan görüşmek üzere.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Mobilde işimiz bitti. Burada kontrolleri sizin için sıfırlayacağım. Sıfırlıyorum. Yalan olmadığını anlamanız için. Buradan aramaya basıyorum. Buraya kodu gireceğiz. Ekran görüntüsü aldığımız kodu, kopyaladığımız kodu buraya gireceğiz. Hemen telefondan açayım. Albümler. Kaydettiğimiz kod neredesin? 205 var. Bir saniye. Hemen bu kodu giriyorum. Siz de bu kodu yaptıktan sonra buraya giriş yapacaksınız. 69 82 orta tire 38 45 orta tire 37 26 orta tire 36 93 36 93 orta tire 815 815 15, bu kadar. Buraya veri anlamadı diyor. Demin bir önceki yaptığım yanlış arkadaşlar. Bu şu anki şeyi vereyim. Kodu gireceğim bir saniye. Oş. 69 82, hadi dur, yaz işte, uğraştırma. 69 82 orta tire 38 37 orta tire 46 89 orta tire 95 34 orta tire 205. Sesli söyledim ki eğer uğraşmak istemeyen arkadaşlar olursa bu benim kodumda girebilirsiniz. Ben bunu açıklamaya da bırakacağım. Uğraşmak istemeyenler olursa diye. Arattır diyoruz. Ön izleme diyoruz.
Bu şekilde bakın. Hemen ortaya çıktı arkadaşlar joystick'imiz. Uygula diyorum. Değişiklikleri uyguluyorum. Kaydet diyorum. Ekranı küçültelim bir. Yanlış olmasın. Buradan tuş atamalarına giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra şunlar yamuk olan yerleri düzeltiyoruz. Bunları bozmayın. Basmayabiliyorum. Bu tuşlar yerine koyun arkadaşlar. Tamam. Hiçbir şekilde sorun yok. Bunu yerine oturtabilirsiniz. Bunu büyükse bunu küçültün arkadaşlar. Böyle büyükse bunu küçültün bayağı bir. Küçültebildiğiniz kadar. Yere yatma tuşlarınızı biraz Z ise bunu V yapın. Daha klasik ve kolay oluyor. Size ipucu vereyim. Haritanızı küçültmek isterseniz küçültebilirsiniz. Bunu da küçültebilirsiniz. Ben küçültmedim, kaldı. Burayı bitirdikten sonra kaydediyoruz. Kaydediyoruz. Arenaya geçiş yapıyorum. Hiçbir sıkıntı var mı? Tuş atamaları düzgün mü? Düzgün arkadaşlar. Tamam. Çıkış yapıyorum. Ve başarılı bir şekilde olmuştur. Eğer uğraşmak istemeyen arkadaşlar olursa ben göstereceğim onlara. Kodu açıklama kısmında bırakacağım. Ben uğraşamam diyen arkadaşlar için. Oyun sesi gelmediyse falan kusura bakmayın. Konuşmayı bozmasın diye kıstım. Bak abi oyun serine bak.
I need a weapon.
Bu ayar yapmadan önce normalini bir oynayın lütfen. Sonra bu ayarı yapın. Teşekkür amacıyla da
The blue team has scored for the first time!
uf, güzel vurdum. Uf bebeğim. Videomu beğenirseniz çok mutlu edersiniz beni.
Dead!
Mermimiz bitti. Lan dur, kayamadık, duvar yapacağım. Eğer daha güzel. Oy dur, sese bak.
Nice shot!
O kill kime gitti lan? Ben vurdum, bana gelmedi kill. Kafana merhaba kardeş.
Reloading!
Eğer böyle işinizi kolaylaştıracak videolar isterseniz arkadaşlar, videoyu beğenmek, yapmanız gereken tek bu, abone olmak. Abone olarak bana destek olabilirsiniz.
Cover me!
Bu videonun altına yorum yaparak bu videonun keşfete çıkmasını da sağlayabilirsiniz. Diğer arkadaşların da görmesi için. Vur şunu, vuramadım ya. Bloklama. Ya adamlar vuruyor, ben vuramıyorum ya. Hassasiyetleri biraz yükseltmem gerekiyor ileride. Kardeş çıkar kafanı. Kanın kafanı sikeyim. Ya vuramıyorum da neyse işte siz olayı anladınız. Bu olayla uğraşan ve benim bütün hassasiyetlerim, ayarlarım bozulduğu için sıfırla, kaydet, oyunu sil, yükle.
The red team in the lead.
O yüzden şu an oynayamıyorum. Size öyle söyleyeyim. Her şeyim bozuk.
Target down!
Normalde seri bir oyuncuyumdur. Kaysan oradan. Şöyle.
Kill!
Bomba ağzıma geldi. 6 kill de az ya. Ay goruşa gel.
Spree for the blue team! Target down!
Duvar bu olsa gerek.
Killing spree for the blue team!
Abi bu çok iyiymiş ya. Duvardan çıkmadan adam vuruyorsun.
Kill!
Vurmayın lan. Sana zoom shot denerdim de. O ne oldu lan? Kombom gitti, ağzını kırayım. Olay kısaca arkadaşlar. Buraları izlemek istemeyen arkadaşlar çıkabilir. Olay belli. Lan ne oldu o da? Ben adam vurdum ama. Kafanız.
No mercy!
Great. You're about to win.
Ben öleceğim ya.
The red team doesn't have a lot of time left.
Neyse. Umarım işinize yarar. Çıkar lan o kafana. Dümbük.
Expired! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Blue team victory.
Bunlara sürüm atak. Tabii ki az kilimiz var da. Şöyle devam edelim. Olay kısaca bu. Umarım işinize yarar. Lütfen işinize yararsa yani beğenmeyi şey yapmayın. Ücretli değil sonuçta. Eğer arkadaş kişi atmak isteyen olursa da ID'm burası. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Yapamayan olan arkadaşlar için de ben kodu paylaşacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.